Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, merhabalar, ben Robin. Bugün sizlerle yine Aviatrix oynayacağız ve 50 bin liralık kasamızı katlamaya çalışacağız. Bakalım bugünkü kazancımız ne olacak? Nasılsınız arkadaşlar? Ah, 2'yi bekleyecektim, gelmedi. Umarım keyifler yerindedir. Kazançlarınız nasıl, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi bu el 2 gelir. 2.5 da gelebilir. Şurayı 2.5 da alacağım. Burayı 4'e beklerim gibime geliyor. 4 geldi, 5 gelir mi? Biraz açgözlülük yaptım ama 5 de çektim. Güzel, tamam. Çok iyi bir başlangıç yaptık. Çok iyi bir başlangıç yaptık. Şimdi bu turda gireceğim. 1.5 1.5 çekeceğim bu turda. Kasayı da 59 bin lira yaptık bile. Gayet güzel. 1.5 1.5 çekeceğim. Şu 1.5. Hadi burayı da 1.80'de çekelim. Gayet güzel. Gayet güzel, keyifler yerinde. Arka planın sesinin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Biraz gürültüm var, farkındayım. Maalesef yan binadaki, bu el girmeyeceğim. Maalesef yan binadaki inşaat bir türlü bitmedi. Bu el gireceğim. Yine çok fazla yükseleceğini düşünmüyorum ama. Güzel. 2.5. 3. 4. Çok iyi oldu. İyi gidiyor. 10 gelir mi? 10'u bekliyorum. 10'u bekliyorum burada. Ah be! Ah be! Ah be! Çok üzüldüm buna ya. Biraz ses açayım da. Tüh! Kötü oldu. Kötü oldu. Gerçekten üzüldüm. Neyse, olur böyle. Olur böyle. Sorun yok. Sorun yok. Da. Son iki el kötü geldi. Burada yükselir mi yine? Genelde öyle olmuş çünkü. En az 5 gelmesi lazım. Son oyunun gidişatlarına göre yok. 3 kırmızı üst üste. Uzun zamandır gelmemiş. Kasayı da 40 bine indirdi. İyi bir para vermesi lazım artık. Ne yaptın ya? 4 tane üst üste kırmızı. Hani 4 tane üst üste kırmızıdan sonra girmemek de olmuyor. Mecbur. Mecbur giriyorum bir yerde çünkü uçuracak bu.
Çok iyi. Çok iyi. Devam. Devam. Geliyorsun, devam. Yapma be. 5'i bekleyecektim. En az 5 yaparsın dedim ya. En az 5 yaparsın dedim ya. Hoppa. Süper yakaladık var ya. Süper yakaladık. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Kasayı hemen 58'e geri çıkarttık var ya. İyi çevirdik. İyi çevirdik. Şunu al. Ah, burayı alamadık. Olsun. Olsun, en azından zararı düşürdük. Burayı al. Ah be, 2'yi bekleyecektim. 2-2 gelir mi? Burayı aldım. 2,5. Burayı da aldım. Süper. Gayet iyi. 3,5'ta da patladı zaten. Tamam. Kasada 62 bine çıktı. Çok yükselmez. Bekliyorum, o yüzden erken alacağım. Burayı aldım. Hadi burada 2 de. Süper. Süper. 66.811 yaptık bile. Gayet güzel kazançlar. 50.000 lirayla girdik. Şu anda 16.000 lira kârdayız. Bu tur girmeyeceğim. Ya da gireyim. 1.30'da bile alırım. Bu tur böyle 1.30'da bile alırım gerçekten. Aldım abi. Aldım abi. Fena değil. 68.000, 69.000 oldu kasa. Yine 1.30'da alacağım. Böyle yavaş yavaş, çünkü bir yerde patlayacak biliyorum. Evet, bu tur girmeyeceğim abi. Bak 1.30'a bile çıkartmadı bizi. Aynen. Bak, doğru kararlar alıyoruz. Stratejik kararlar alıyoruz. Bu arada benim oynadığım sitelerde oynamak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu turda girmeyeceğim. Ondan sonra gireceğim.
Ayrıca kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Videoları da beğeniyorsanız like atarsanız bana çok destek olursunuz. Tamam, şimdi gireceğim. Yine küçük de çekeceğim bu arada. 1.80'i geçeceğini düşünmüyorum. Bakalım. Solu 1.5'ta alacağım. Ah be. Yakalayamadık. Yine bir kırmızı gelebilir ama bakalım. 2-2 gelirse biraz zararı da düşürmek istiyorum. Buraya aldım. Hadi 2.5. Hadi 3. Hadi 4 gelsin. Hadi 4 gelsin. Çektim. Süper. Süper. Ne yaptık kasa? 70.000 mi yaptık? Aynen. 69.636 yaptık. Gayet güzel. 19.000 liralık bir karımız var. Tertemiz. Bu arada iyi yükseldi burası. 29.000 geldi. Bu el girerim ama az. Az yani. Az alırım. Oo. 1K'da indirdim bizi. Yine gireceğim. Yapma ya. Yani 2.5 2.5 oynadığımız için çok hızlı da yükseliyor. Çok hızlı da düşüyor. Yani şu anda resmen o kazancımızı aldı götürdü, bizi 50K'ya geri düşürdü. Ah be, diğerini nasıl yakalayamadım ya. Aklıma tüküreyim ya. Diğerini nasıl yakalayamadım ya. Dedim ki 8-8 aldım, o kadar iyi oldu dedim ki yani var ya, şansıma tüküreyim ya. Güzel. Bu el iyi geçti. Bu el çok iyi geçti. Of, az önce nasıl yaptım ben öyle bir hata ya.
Az önce ben öyle bir hata nasıl yaptım ya? Arkadaşlar herhalde artık bu kadar yeterli. Çünkü <laughs> çok inişli çıkışlı şeyler yaşıyoruz. 50 bin liralık kasamız vardı. 80 bin lira yaptık. Tertemiz 30 bin lira kazandık 10 dakikada. Siz de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Eğer videoları beğeniyorsanız videolara da like atın lütfen. Bunun desteği benim için çok önemli. Aynı zamanda benim oynadığım sitelerde oynamak istiyorsanız da açıklama kısmında bu siteyi sabitledim. Gayet kazançlı, sıkıntısız, evraksız. Ödemenizi alabileceğiniz güzel bir site. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.